Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ben okuyorum.
Evet, Emir ile beraber market alışverişine geldik. Emir bir günlük Hulk oldu. Evet. Hulk Bey, neler alacaksınız?
On.
Tamam, devam et.
Aşağı size.
Beğenmedin mi? Evet, Hulk onu beğendi arkadaşlar. Evet, başka ne alacaksın? Evet, şimdi arabayı çevir. Şimdi diğer reyonlara gidebiliriz.
Sonra yiyeyim. Bunlarca. Bunlarca.
Tamam, alabiliriz.
Tamam.
Burada istediklerin var mı?
Aa.
Hulk, burada istediklerin var mı?
Aa, donma istiyorum.
Evet, Emir bir günlük Hulk oldu arkadaşlar.
Donma bu.
Buradan mı alacaksın?
İstemiyor donma.
Alabilirsin.
İstemiyor donma. Baba gözükmüyor.
Evet.
Bebek bak hadi.
Bunu mu aldın dondurma?
Abi.
Evet.
Baba büyük bebek.
Alışverişe devam ediyoruz. Hulk, burada ne istiyorsun bakalım?
Hı. Babam işi.
Evet, ondan bizim var.
Anne ben istiyorum.
Tamam, at sepetine.
Ben anne kızları ben alacağım.
Tamam.
Anne kız. Ben market olmayacağım. Yok.
Evet, sepetini doldurdu Hulk.
Ben aşağıda aldım baba.
Bugünlük alışverişin bu kadar mı?
Aha.
O zaman kasaya gidebiliriz Hulk Bey.
Evet.
Evet, kasaya gidebiliriz Emir. Emir. Hadi bize bay bay yap.
Baba.
Emir bekliyorum. El salla bize. Bay bay yap.
Ama onun tepesi sanırım düşmüş.
Emir bay bay yap.